Hayır!
Açmadın orayı.
Orayı açmayı unuttum. Ha? Aşağıya düşmüş.
Az sonra.
Oo! Ee?
Ben sana göstereyim ya.
Yiğit Alp'in maceralarına hoş geldiniz arkadaşlar.
Yine maceraya hoş geldiniz.
Ne oynuyoruz oğlum yine?
Ve burada.
Evet, Red Ball 4 oynuyoruz. Nerede kalmıştık? Seviye 50.
Seviye iyi.
Evet, seviye 50 bayağı bir zorlu.
Evet.
Ama yine her zamanki gibi yıldızlar almaya çalışacağız.
Çöz çöz.
Hadi bakalım başlayalım. Hayır dedi. Hayır hayır hayır. Sağ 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 sağ. Sol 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 sol. İşte bu. Başardık. Zorlu dedik ama vallahi iyi yaptık yine.
Wow.
Evet oğlum. Aman. Hayır.
Hayır, dur. Bir şey yapacağım. Hile.
Hadi bakalım. Harikasın. Zıpla.
Hile yaptım.
İşte bu.
Bir şey yapamıyor.
Evet. Yıldız aldık sola. Aman kare var. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Sağa. Göster bakayım.
Şu yaptım.
Harikasın. Bir daha görün onu. Tamamdır.
Şuya.
O süreli süreli çabuk hızlı olmamız lazım. Koş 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 koş. Hadi. Gitti gitti. Of ya. Son anda.
Neden ona ya? Yazayım.
Şimdi bak. Karşıya geçtik.
Yazayım sen geçer misin?
Tamam.
Öbür yolları koyuyorsun.
Oo. <laughs> Bak şimdi.
<laughs>
Gelsin bir daha görür. Heyo heyo.
O da şimdi suya düğmeye basacağız.
Evet. Şimdi bunu hallettik.
Hayır. Açmadın orayı.
Orayı açmayı unuttum.
<laughs> O suya düğmeye neden ki?
Şimdi görünelim. Gördü, sinirlendi. Şoku verdi.
Evet, sinirlendim.
Hadi bakalım. Bakalım bizi görecek mi? Yakalayacak mı? Hadi. Hadi gelsene. Nereye gitti bu ya? Öldü mü ya? Ha? Aşağıya düşmüş.
Yok Gidi gidi gidi. Bir daha böyle yap.
Red Ball'da ilk böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Ben daha önce hiç görmedim yani.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Dur bir dakika, dur. Bura çok... Dur oğlum, denemek istiyorum. Sen başarabileceğine inanıyorsan al. Hadi bakalım. Başarabileceğim mi? Ona değmeden zıplayabileceğim mi orada? Hadi. Hayır. Şimdi çok dikkatli ol. Zıpla. Seni gördü. Gördü. Tamamdır.
Şuradaki
Oğlum ne yapıyorsun?
biz gitmezsek daha çok oluyor. Gitmiyor. Biz gidersek gidiyor bak.
Süre geç kaldı Yiğit Alp. Dur bekle o zaman. Dur bekle. Bekle bir süresi bitsin, yeniden al süreni. Çık yukarıya. Bekle orada. Bekle. Bekle. Heh. Şimdi ver bana. Babaya versen babaya.
O da aç.
Bak. Bunu açtık. Hemen hızlı bir şekilde koş. Buraya zıpla. Hayır. Kaçırdık. Buraya zıpladık. Hayır.
Hayır. Ya bir daha açılıyor.
Hadi oğlum. Gördü seni. Görmedi mi?
Hayır.
İn aşağı.
İki, o kendisi yapıyor işte.
Of. Bu ay savaşı bayağı bir zorladı bizi. Şimdi karşıya geçtik. Bunu hallettik. Göründük. İn aşağı. Bir daha görün. Hey hey.
Düğmeyi unuttun. Düğmeye basacaktın.
Dur oğlum dur. Dur düğmeye basacağım bir dakika. Yıldızı alayım dedim de. Şimdi. Koş. Koş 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 koş. Bunu hallettik. Bunu hallettik. Bunu da hallettik. İşte bu. Başardık. Şimdi buraları da alalım. Toplayalım. Tamamdır, geçtik. Şimdi seviye 52. Yine süreliler var. Aman dikkatli ol. Hayır.
Bu bir şey.
Evet. Aman yine elektroşok da son saniyede. İşte bu. Şimdi Eyvah, yine elektroşok. Zıpladım. Gördü seni. Hayır, erken bastın. Evet oğlum. Tamamdır, onu da hallettik, onu da hallettik. Eyvah. Bak erken basıyorsun Yiğit Alp.
Erken mi?
Zıpla. Onu da hallettik. Erken basıyorsun. Ver babaya. Bak şimdi. Bunu aldık. Bunu aldık.
Öbür uçmayı ben geçeyim.
Sinirlendi. Zıpla. Bak şimdi bak. Kızdı. Zıpla. Tamam. Şimdi burayı hallettik.
Ben öbür uçmayı ben geçeyim.
Tamam oğlum.
O
Şimdi bak. Sinirlendi, zıpla. Sinirlendi, zıpla. Al oğlum. Şimdi orada ne yapacaksın bakalım? Hop. Ne yapıyorsun Yiğit Alp? Nereye gitti?
hayır.
Ha, o tarafa gideceğiz.
Evet.
Hadi bakalım, başarabilecek misin? Hayır.
Bir de yanına gittim ya.
Of Yiğit Alp. Başaramadık. İn aşağı. Ver babaya. Baba halletsin.
Ne yapıyorum burada?
Sinirlendi, zıpla. Şimdi al oğlum.
Bu sefer geçeceğiz.
Bu sefer geçeceğiz. Hadi bakalım.
Şuradan çıkıyordun ya.
Hadi geç oraya. Karşıdan ileriden zıpla. Şimdi bak. Geç bakalım. Oğlum ne yapıyorsun? Ralli mi çiziyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi ooo. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyorlar. Yiğit Alp, nereye gittin yine?
Böyle böyle. Böyle böyle.
Hadi oğlum, başaracaksın.
Bir bak öyle böyle.
Sana inanıyorum, sen başaracaksın bu işi. Koş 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 koş. Hadi hop. Hayır Yiğit Alp.
Ya hayır.
Of Yiğit Alp, of. Evet Yiğit Alp'cığım. Hop.
Ben sana göstereyim ya.
Nerede hata yaptı?
Şurada.
Gittin, tamam, hop.
Yok artık.
Böyle geçiliyor ya.
Beni şaşırtıyorsun Yiğit Alp. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bayağı bir zorlu geçti yine bu ay savaşı.
Evet.
Diğer bölümümüzde boss'a geleceğiz.
Evet.
Bizleri takipte kalın.
Takipte kalın bizleri.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Bay bay.